Bizim yirmi altı numarada bir yaşlı teyze var. Allah seni inandırsın. İki yıldır içeride. Altındaki yatak çürüdü bana mısın demeye kadın ya. Bakan morgda kaç sene kalı. Bir yandan da üzülüyorsun. E, gide gele gayrı içimizden biri gibi oldu ya kadıncağız, biliyor musun?
Gün gelecek.
La yeter gayrı Allah'ını seversen dayı. Gün gelecek, gün gelecek. Gün gelecek ama bakalım sen o günü göreceksin mi ya? Saçlı sakallı adamsın. Sen gayrı böyle gelecekten değil, geçmişten bahset. Bir anılarını anlat, bir, bir şeylerden bahset ya. Bana bak. Bordan çıkınca iyicik alnın secde görsün gayrı ya. İmamın gayuğuna yaklaştın. Vakitlerini aksatma.
Evet, hastamız nasıl bugün acaba? Bir nabzınıza bakalım.
Doktor bey. Oh doktor bey. Bunu bir senet sepet ne yapıp salıversek olmaz mı ya? Ee, vallahi böyle konuşup duruyor bu arada ya. Futurist futurist gelecekten haberler veriyor. Tövbe haşa.
Hayat olur mu öyle şey? Başhekimliğin kuralları var. Para devletin parası. Yapacak bir şey yok.
Olmadı ben bir başhekimden konuşayım o zaman ya. Sırtını kutlatmışlığım var benim. Çünkü gariban bu biliyor musun? Bağkur yok, sigorta yok, ana yok, baba yok, kimi yok, kimsesi yok. Ama Allah bir çene vermiş, aney! Başka da bir şey vermemiş, yazık ya. İyice bir şey.
Sen bilirsin.
Basri abicim nasılsın?
Sağ ol Alper.
Seni çıkartıyoruz Basri abi. Parayı topladık. Sağ olsun Mustafa Başkan yardım etti. Mahalleli de yardımını esirgemedi. Çıkartıyoruz seni buradan.
Ha, gördün mü bak koca herif? Unca sevenin varmış ya bu çeneye rağmen.
Sağ olsunlar. Kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Ama gün gelecek, böyle yardımlaşma ruhu kalmayacak.
Yıllar ilerledikçe Basri abi her konuda haklı çıkıyordu. O zamanlar şimdiki gibi sağlık güvencelerimiz, özel hastanelerimiz, aile hekimlerimiz yoktu ama birbirimizin sırtını kollayan dostlarımız vardı. Basri abinin bahsettiği günler yavaş yavaş yaşanırken o dostluklar kayboluyordu. Yılların değiştirdiği şeylerden biri de evde yaptığımız, kış için hazırladığımız yiyeceklerin giderek hayatımızdan çıkmasıydı. O eski salçaların, ipe inci gibi dizilmiş bamyaların, ince ince kesilen eriştelerin, tarhanaların tadı kalmamıştı. Annemin yaptığı turşu o kadar muhteşem olurdu ki biz bir gece kalkıp kız ister gibi annemlere turşu istemeye gitmiştik.
Biz de artık sebebi ziyaretimize gelelim. Hadi Necla.
E kahvelerimizi bitirelim Muzaffer.
Evet ya, öyle hemen aceleli olmaz bu iş ya. Tabii, tabii.
Ay olur mu babacığım yani bir an önce yani isteyin verin şu turşuyu da ben yiyeyim yani.
Bir dakika, öyle acele etmek yok. Daha bunun sözü var, nişanı var. <laughs>
Yalnız ben evlenmeden olmaz söyleyeyim.
Senin de bu gidişle pek evleneceğin yok gibi ya. <laughs> Evet, hadi kahvelerimizi içtiniz ya.
Dur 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 enişte ya. Bence turşuların fikrini de bir sor bakalım ne diyor.
Size de eğlence çıktı ha.
Yalnız ben çok yakında o turşuya kaçacağım. Haberiniz olsun.
E bu işler böyle, bizim örflerimiz var, adetlerimiz var, gelenek değil mi baba?
Evet, nerede kalmıştık? Hadi bakalım.
Evet Necla.
Ee, Rukiye Hanımcığım, gerçekten çok özür dilerim. Yani turşunuzu bayağı hafife almışız. Özür dilerim.
Evet, kızımızın durumu çok fena. Turşunuzu kızımıza istiyoruz.
Yani kızım ve torunum için istiyorum. Ya, onun dışında katiyen istemezdim.
Anlıyorum yani şimdi... E, hem yani... E, gençlerimiz turşumuzu görmüşler, beğenmişler. E artık bize de laf söylemek düşmez bunun üzerine, değil mi? Verdim gitti.